Merhabalar dostlar. 12 Kasım 2024 4'ü 20 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Sanica Isı Sanayi AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Haber geldiğinde arkadaşlar hisse yaklaşık olarak 5 lira 35 kuruşlardan bir anda 5 lira 42 kuruşlara çıktı. Yaklaşık %1,5 falan yükseldi ama ondan sonra tekrar kapanışa doğru arkadaşlar 5 lira 37 kuruştan kapattı gözüküyor. Yüzü arkadaşlar %0'lık demeyelim de yüzde kaçlık, yüzde eksi 1.29'luk bir 5 lira 37 kuruştan kapattı. Değer kaybıyla kapattı, onu söyleyelim. Şimdi ne diyor? Üst yapı ve altyapı boru ile radyatör ürünlerinin satış sözleşmesinin imzalanması haber. Habere baktığımız zaman diyor ki Türkiye'deki mevcut bayilerimiz ile gerçekleşen görüşmeler sonucunda üst yapı boru, altyapı boru ve radyatör ürünleri satışı ile ilgili toplam olarak 103 milyon TL tutarında ürün satış sözleşmeleri imzalanmıştır. Kamuoyu ve pay sahiplerinin bilgilerine sunarız demiş arkadaşlar. Şu ana kadar, bu saate kadar arkadaşlar, saat şu anda 6.30 civarı, en iyi, en yüksek hacimli ne diyelim yeni iş haberi olarak karşımıza çıkıyor. Sözleşme haberi olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.